Bölüm üç. Şimdi oynuyoruz. E, aynı yapıyorduk ben en son. Ev yapıyorduk. Şunları alalım biz. Bunların fazlasından da sana verebilir miyim bilmiyorum. Kaç tane lan? Netini sana vereceğim bak, tamam mı?
Tamam.
Sakın ağlama bak. Üzülme bak dostum. Ah. yirmi üç tane.
Aa, ben bunu yapacağım.
Niye?
Bu yapayım mı? Şeyin, şeyin eve. Ya da sonra bu yapın. Ha? Yapayım ya.
Ya sen bilirsin.
Ay şeyin eve, şeyin eve. Yaptım. Yapacağım şeyin eve.
Açıl lan.
Düşü oldu. Ben senin evini bozacağım. Şaka. Yok. O da koyacağım.
Niye yapıyorsun öyle?
Işık nereye koyuyorum? Işığı.
Yapacağım ben.
Ne yapıyorum bu? Abi. Sen de bir bana yapıyor. Teşekkür ederim kanka.
Şu bana lazım da.
Ne?
Şu. Aklıma güzel bir fikir geldi.
Ne? Bakalım ne geldi?
Sen bir daha gideceğim topla.
Tamam. Topladım ki altı tane.
Biz öyle yapmayacağım. Ben bunları kıracağım.
Daha dedi oluyor.
Bir de odun toplayak. Ha dört tane üç tane odun var.
Ay, niye kapatıyorum şimdi?
Kaçır.
Kim aldı ya? Ben aldım.
Onları bana versene. Yok ya da onları fırına koyan bir. Kanka kum getirdin mi? Ay pardon yeminle.
Aa. Ne? Odun mu? Bak.
Camları ben alayım mı?
Aa. Ben seni tarardım, ben sana beni tarardım.
Bu kadar yeter lan.
Ne?
Allah'ım.
E niye şey yapıyor da? Ben bir de
Lan evde lamba yok.
işte ben sayama koyun dedi.
Ben güzel yapacağım güzel.
Tüh, yanlışlıkla şey koydum.
Allah'ın belası. Versene bir lam lambaları bana. Hı, güzel mi?
Hı hı. Aa, niye içime diyor?
Boş olanları sandığa koyacağım. Daha beş dakika olmuş lan.
Hey bana yapmayacağım mı?
Ne iş? Ne?
Hmm, cam. Cam yapmayacağım.
Zaten sana cam yetti ki.
Hı? O da çok hasretlisi.
Böyle yeter zaten. Burası gözetleme evi değil ki. Üst, üzeri gözetleme evi.
Kanka ben zombi yaptım.
Allah. Kanka yatak yapmamız lazım.
Niye?
Ona lan. Yukarıda bak. Bak. Bak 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 bak. Bak, bak, bak. Lan bir de kılınç yapsaydık bari.
Ben yaptım.
Bence zombileri kapat kanka.
Dur.
Koyun falan öldüren.
Sen hemen şey yap da.
Ya koyun bulam koyun. Lan meşalelerle gel, meşaleyle. Amına koyayım, amına koyayım.
Işık da bu. Kanka anne meselede.
Ya biliyorsun ya ya. Ona gel lan çabuk. Kayboldum. Aha buldum.
Ben senin adı duydum.
Varsa lan meşaleleri. Ay Herobrine gibi.
Ben mi? Ben mi ya?
Şuraya koyalım. Lan meşale yetmeyecek. Bir de koyun arayacağız ha.
Bitti mi?
Beş tane kaldı. King king.
Ben senin
Kanka koyun bu. Koyun bakma. Bu dünyada hiç koyun yok mu? Koyun buldun mu?
daha yukarı çıkıyor.
Hiç gözükmüyor bu yaz.
Ama bak değil dost kanka bir. Kanka bak değil gittik bir yere. Ben gittim.
Ben bile o kadar uzaklaşmadım.
Dur ben şunları toplayayım dedeyim de. Kanka sen nerede eğlence. Eğlence odası gibi.
Aa koyun.
Ben evimi süsleyeceğim.
Aa. Heh, ışık, ışığı gördüm.
Anlamadım.
Ben yapayım mı? Aldın mı? Daha bir tane oldu.
Sen de bir tane var. Görüşmek üzere.